Şunun altını çizeyim. Bağımsız milletvekilinin diğer partilerinden daha dezavantajlı bir durumu yok. Yani partiden milletvekili seçilirken örnek veriyorum. 40 bin, bağımsız seçilmen için 50 bin. Böyle bir fark yok. 132 bin seçmenin örneğin 110 bin geçerli oy var. 110 bin geçerli oyun en fazla 2 kim almışsa onlar vekil gider. Şimdi 3 kişinin birbirine yakın oy aldığını varsayaraktan zaten 35 bin hesaplıyoruz. Yani 35 bin biri aldı, 35 bin bir öbürü aldı, 35 bin 3 öbürü aldı. Toplasan 105 bin yaklaşık geçerli oy sayısı.
Evet.
Yani oradan o hesapla 35 bin. Yani en fazla oy alan iki kişiden biri olmak zorundasın ki bu ister partili ol, ister bağımsız ol.
İster olma. Yani hiç fark etmiyor.
Evet.
Hiç fark. Bir siyasi parti 40 bin aldı. Siz 35 bin aldınız. Diğerleri 32 bin falan dizildiler. Siyasi parti ve bağımsız milletvekili adayı meclise gidiyor.
Kesinlikle öyle.